Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'tayız. Gördüğünüz gibi. Belediye binasını basacağız ve 9. belediyeye geleceğiz. 54 dakikaya da o bitecek arkadaşlar. Hemen belediye binasını basıp ben şöyle bitirmek istiyorum. Ve belediye binası 9 olduk arkadaşlar. Kahraman güçlendirme artı 5, güç arttırma vermiş. Kaynak artışı, yıldız bonusu artışı verdi bize arkadaşlar. Şimdi gelelim 20.000. Çok pahalı, alamam. Şu anlık onu alamayacağız arkadaşlar. Şuradan klan kalemizi toplayalım güzelcesine. <laughs> Şöyle dolduralım. Balonla. Kaynaklara gelelim. Şu basit şeyleri bir kuralım. Ben yeni şey de bulurum arkadaşlar buna. Adını sen söyle. Köy düzeni arkadaşlar. Şimdi inşaatçılar bir bitirsin. Bir savaş atarız güzel bir şekilde arkadaşlar bir de. Bizim 13.000 kara iksire ihtiyacımız var şu an. Biraz fazla ihtiyacımız var. Klan savaşımız da başlamış. Evet, kötü oldu 9 belediyeye geçmem şu anlık ama yapacak bir şey yok. Gelelim kaynakları, şunu da dikek. Bir aradan çıksın. Şurada başka bir şey kalmadı. Duvarlarımızı yapalım, en önemlisi. Yani tamam, ben de nasıl. Anam 7 saatliği şimdi yapmayaydım be. 7 saattir şimdi yapmam kötü oldu arkadaşlar biraz, değil mi? Bence de. Her neyse, gelelim şuradan savunmamıza. Savunmada 2 milyon altına X şey var. Ama ben önce tuzakları alırsam güzel olur. Güzel. Şöyle tuzakları aldım. Ben şimdilik şöyle koyacağım şunları. Bunlara özgü bir köy düzeni de bulabilirim arkadaşlar. Sonra size gösteririm. Şimdi ne var? Yeni okçu kraliçemiz var. Okçu kraliçeyi alamayacağım. Önce arkadaşlar şu okçu kulesini alalım. Ondan sonra şimdi 3 saat, 3 saat, 3 saat, 3 gün. 3 gün biraz fazla ama 3 saat biraz daha az. Ama geriye altın kalmayacak. Şu bitecek daha. Şunun bitmesi lazım arkadaşlar. Şurada şey bitmiş. Bizim şu görevi yaparsak da arkadaşlar şuradan şunu alacağız. Şunu alabilir miyiz? Onu yapınca.
Bunu alamayacağız. Şu an sizce arkadaşlar neyi dikeyim? Benim içimden X, Y gibi geçiyor. Önce bir savaş yapalım. Altınımızı alıştırmalar da geldi. Arkadaşlar direkt biz şuradan 8000 şey alsak, 2000 de kara iksir bulsak bir yerden güzel olur mu? Eğitimle yapalım hemen biz. Şuradan arkasına şey yollayacağız tahmin ediyorum. Aynen. Biz arkadaşlar bu eğitimleri yapalım bence önce. Buradan güzel bir şey çıkar. Şöyle güzel oluyor. Arkadaşlar ben bir video yüklemiştim. Yüklemiştim. Evet yüklemiştim. Ama video zaten gitti. Nasıl gitti? Yüklenmiyor yani arkadaşlar kanala, öyle söyleyeyim. Kanalı yüklenmedi. O yüzden ben de video yükleyemedim. Biraz uzun sürdü arkadaşlar video yüklemem. O yüzden özür dilerim. Abi daha ne kadar kıracaksın en sonunda. Neden buraya bundan attırdın ki? Saçmalık. İki tane duvar yakıcı gönderdik. Bir tanesi de oraya gidecekti. Tabii ki de. Tomruğu nereye koyacağız? Şurada. Tomruk oradan. Tomruk diyorum. Allah'ım sen bana sabır ver. Tomruk muydu harbiden? Barbar Kralı gönderdik. 1, 2, 1, 2 PK. Ben bu arada PK saldırısı yapmayı daha çok seviyorum. Söyleyeyim onu arkadaşlar. Güçlenecektir inşallah. Öyle diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir öfke bence de çok güzel olacak. Okçu kraliçeye basalım. Aslında arkadaşlar buraya şöyle şey yaparaktan burada okçu kraliçenin ölmesi için şifacılar da öfke kullanarak onların canlarını fazlalaştırabilirdik. Şuraya bir tane atacağım. Şuradan bir daha yollayacağım. Kırsın yarasalar orada. Şimdi belediyeyi falan alınca bütün ganimet geliyor zaten. O güzel olacak arkadaşlar. Video biraz uzun olabilir. Onu ilkten söyleyeyim. Hayır orada 3000 altın nasıl? Ay 3000 kara iksir nasıl var ya? Ya şu an şokum ben, orada nasıl var?
Yok, hiç biz yapmayalım. Direkt çarpışmayı bitirelim. Tekrar ona da demeyelim. İkinci alıştırmamızı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar klanımızda bu oyuncular. Söyleyeyim. Şimdi asıl bize ilk başta bunu önermişti. Buradan okçu kraliçe, arkasına gene şeyler aynen. Ezberlemişim oyunu. Biz biraz sıkıntı çekeceğiz arkadaşlar kara iksir konusunda. 3000 kara iksir ben nereden bulacağım acaba? Şu an onu merak ediyorum. Ama oradan şey çıktı. Bana ne yani? Madem bunu biliyorum, bu pisliği yapmayacaksın oyun. Madenci ile herhalde bu taraftan dalacağız. 1 1. Bir tane zehir neden buraya attık şimdi? Ha, tabii ki de şey için anladım. Hemen onu kırsın. Bunun da canı azalmıyor. İşte arkadaşlar ben bundan bahsetmeye çalışmıştım. Şifacılar öfke büyüsü alınca yani çok çabuk can dolduruyorlar. O da çok iyi oluyor. Madencisi saldırısı yapmadan belediye binasını aldık lan. Şaka gibi. Aha gitti orada biri. Alo, ne zaman dalacak kardeş? Okçu kraliçemizin hala şeyi var, güzel. O zaman ben olsaydım orada basardım. Direkt yıkardı. <laughs> Ama basmamak gerekiyor işte. Şuradan bırakalım bütün madencileri arkadaşlar. Madenci saldırısı daha önce hiç yaptım mı? Yapmadım. Benim bir sürü 7 seviyelik belediye binalarım var. Hepsi de çöp oldu. <laughs> Arkadaşlar bu klanı bu arada yeni koyduk. Allah kahretmesin, yanlış koydum. Eğer o yüzden üçleyemezsem çıldırırım ama ben. Madenciler neredesiniz? Şurada bir okçu kraliçeye basacağım. Of. Barbar kralı da basak. Şimdi şurada kullanalım. Onu aldığına göre zaten üçlendi kesinlikle bence. Oo.
Çabuk girdiler de bir işe yaramadı yani girmeleri. Barbar Kral öldü, kötü. Okçu Kraliçemiz yaşıyor. O bir işe yarar herhalde. Şöyle bir tane atacağım artık. O iyileştirmenin zamanı da geçti zaten. Evet, aldık arkadaşlar neredeyse. Neredeyse full aldık. Oo. 15.000 kara iksirimiz oldu. Madenciler oraları alsın. Biz de ilk saldırı yapalım. 3000 ve 2000 kara iksire ihtiyacımız var arkadaşlar. 9 belediye binalarında bulmak kolay aslında arkadaşlar bunu. Eğer 3 yıldız yapınca yıldız bonusu gelecek. 1600 de oradan gelecek zaten. İyi o zaman, tamam. Burada var. Burada var mı? Büyülerde tamam. Bir tane işçimiz okçu kraliçeyi alacağım arkadaşlar önce. Öyle diğer şeyleri basalım. Kaç? 1300. Kurtarır mı? Kurtarmaz. 700. Ay Allah'ım. Bu ne ya? 1694. 1600 de oradan gelirse burayı biz dalalım. Pekka gelmiş bana da klan kalemden. Arkadaşlar benim dalış stilim böyle oluyor. <laughs> Böyle daha genellikle üçleyemiyoruz arkadaşlar. Onun sıkıntısı da gerçi genellikle üçlüyoruz ama <laughs> üçlemiş oluyoruz da dışarıdaki şeyler işte bize yarar. Aa, Barbar Kral da 15 seviye oldu direkt. Çok güzel oldu. Şimdi duvar yıkırıcı alsaydım mantıklı olabilirdi değil mi? Olabilirdi. Şuradan bir alalım. O oradan onu yıksın. Burada bu da bunu yıksın. Şu etrafı yavaş yavaş alsınlar. Alabiliyorlarsa bunlar. Ha, girdiler buradan. Şunu da şöyle yapalım. Artık bir öfkeyi basacağım direkt girdikleri an. Abi büyücüler kurtuldu. Çok hoşuma gitti de klan kalesinden kötü bir şeyler çıktı. Ya yani kolay ölen şeyler çıktığı için şanslıyız. Orada bir iyileştirme tamamen gücü bitsin arkadaşlar. Onu bekliyorum. Öfkeyi kullanmayacağım önce. Oradan kara iksiri aldık desek arkadaşlar. Videoda 12 dakika olmuş ya. Bu ne arkadaşlar?
Şöyle bir giriş yapalım içeriye doğru. Barbar Krallığı'nın hala canı var. Şurada bir tanesi öldü orada. Şurada yıldırım büyüsünü neden almıştım ben? He, canları az kalırsa. Son anda basacağım arkadaşlar. Canı çünkü azalmış olacak. Mantıken o zaman basa. Onu bekliyorum şu an arkadaşlar. Her şeyi yıksınlar. O yıkıldı. Başka savunma kaldı mı? Kalmadı. Bassın. Güzel. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Güzel. 4 yıldız bonus aldım ve 1 milyon 200 bin verdi ya, ben çok mutlu oldum. <laughs> Şimdi E oldum. Arkadaşlar bir saniye, ben bir hesap yapacağım. Şunu şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, ben düşündüm taşındım, saldırı yapalım. Bir saniye arkadaşlar, şuradan alıştırmaları gelince oğlum 3 tane gönderseydi ya. Keşke 3 tane gönderseydi. Arkadaşlar ben pişman olurdum çünkü şunu bastım yanlışlıkla. Video dışındayken şunu bastım ya. Hayır yani. Neyse. Olsun. Geçti. Ay lan. Ben ona çok sinirim bozuldu. 2600. Bizim 4000 ihtiyacım var. Arkadaşlar olmadı. Ben şöyle yaparım. Giderim, biraz daha beklerim. Birliklerin eğitilmesini. O zaman geri geliriz. Aynen. Kara iksir tarafından da alacağım. Ama önce ben arkadaşlar şey yapıyorum. Hemen yan köye bir gidelim. Yan köyde şunu bas. Şunu bas. Bas. Şunu al. Şunu al. Şunları alalım arkadaşlar. Bize elmas gelsin. Sonra onlardan bir şeyler çıkacak inşallah. 4 elmas çıktı. Sonra arkadaşlar ben onlarla şey yapacağım. Neydi adı? Nerede diğeri? Başka da kalmadı. Ben sonra onlarla bari şunu da bir şeyle ilgilendirek. Şunu yap. Sonra onlarla ben biraz şey yapacağım işte.
Orada da kaç büyücü var? 11. Birini silmeden önce. Şöyle koyarsam. Sonra şuradan birini silersin. İki tane şey gelmiş olması gerekiyor değil mi? Bakalım gelecek mi? Geliyor. Bunları bir basalım. İki tane duvar kırıcı yiyor. Arkadaşlar böyle çok daha kolay olur diye düşünüyorum. İnşallah olur arkadaşlar. Videoyu durdurmadım değil mi? Ay, ödüm patladı. 3000 kara iksir. Ben kesin dalarım. Şuraya bir barbar koyacağım. Oradaki bombaları bir etkinleştirsin. Arkadaşlar direkt buradan dalarsam kara iksire çok rahat bir şekilde ulaşırım. Ama ölme ihtimalleri de çok yüksek. Şöyle koyacağım. Tamam mı? İki tane şifacıyı şimdi attım bunlara. Hepsi ölecek eminim orada. Hemen şunu da atarsam. Arkadaşlar bunu yapmamın nedeni biraz saçma ama orada Pekkalar gitti. Oradan alırlar kara iksirleri. Çok güzel olacak bu almaları da. Aldılar bile. Buradan geldi 19.000 oldu arkadaşlar. Çok yakınlaştık. Arkadaşlar çok yakınlaştık. Arkadaşlar çok yakınlaştık. 19.000 hala 19.000. Oğlum artsın. Arttırın şunu. Lütfen kırın o belediyeyi ya. Lütfen. Lan. Oradan kıramazsan söverim sana. Ha, aldılar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar biz şimdi nasıl alacağız? Şöyle şöyle gitmeleri lazım bunların kenardan kenardan. Büyücüye vurmaması lazım ama. Aa, şurada bir Pekka'mız var. O da yardımcı olur herhalde. Abi bu kötü oldu ama. Ya şimdi onu almazsak kötü olur işte. Onu aldık. Tam etti mi? Etmedi. Her zamanki oyun ya. Her zamanki oyun ya. İlla onu da alacağız arkadaşlar. Lan! Vurun şuna. Heh, arkadaşlar 20.000 yaptık. Okçu kraliçemizi de alacağız. Yalnız şaka maka köyü 66'ladık lan. Daha yeni girdik. 9 belediyeyi neyse 66'ladık. Bu da iyi bir oran, yeter bize bu kadar. Güzel. 3200 lazımdı. Tam tamına da aldık neredeyse.
Neyi basacaktık biz? Arkadaşlar ben buradan 1600 almamışım ki. Ya abi bu ne ya? Rezillik. Güzel aldık şöyle. Sezon da bitecek arkadaşlar. Şuradan hemen okçu kraliçemizi basmak istiyorum ben. Nereye alalım? Okçu kraliçeyi şimdilik şuraya alalım arkadaşlar. Direkt 6 seviye oldu bu da. 6 seviye oldu. Güzel. Bizim bir inşaatçımız var. Klan kalesini basak mı arkadaşlar? Yoksa önce laboratuvarı mı basacak? Şimdi laboratuvarı basarsak o bitecek. Gerçi burada da kullandığım bir şey kalmadı. Oh. Klan kalesi mi olmalı? Ben XY'yi almayı tercih ediyorum arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Şuradan. 3 gün bekleyeceğiz ama bunu da alırsak. 32 dakika bekleyeyim mi arkadaşlar ben? 32 dakika bekleyeyim. Arkadaşlar ben sonra geleyim. Bakalım. Evet arkadaşlar videoyu ve diktik şu X aylarına. X y'ni dikince para kalmadı. Şurada birazcık var. İnşaatçım kalmadı ki. Neyse arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Daha fazla Clash of Clans videoları gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.